Evet millet, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bugünkü konumuz millet, genç yaşta ölen vücut geliştirmeciler. Ee, hepinizin bildiği bazı vücut geliştirmeciler var. Erken yaşta vefat eden veya geç yaşta vefat eden. Bugün biz aslında yaş ayırt etmeksizin e, vücut geliştirmecilerin hayatını inceleyeceğiz ve neden öldüler, ilaçlar hakkında konuşacağız. Muhabbetimiz bunun üzerine olacak. Hepinize şimdiden iyi seyirler dilerim. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk e, ele alacağım adam tabii ki de benim de çok sevdiğim, bana da ilham kaynağı olan Ziz. Yani Aziz Şaverşian diye yazılıyor. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Şaverjin diye mi veya başka bir şey mi bilmiyorum. Ee, Aziz arkadaşlar Avustralya'da yaşayan, Rusya'dan göçmüş oraya bir e, ünlü bir fitness model ama tabii ki de e, çok genç yaşta vefat etti. yirmi iki yaşında. Bu adam gerçekten arkadaşlar bu estetik vücudun öncüsü olan bir adam. Yani o gördüğünüz Jeff Seid'ler, Zack Ainsley'ler, Andre Dew'lar, işte bilmem ne. Bütün bunların gerçek ilham kaynağı ve bu e, sikletin aslında bizim bu mesela yarışmalarda girdiğimiz siklet, işte atletik, fizik vesaire. Bu sikletin arkadaşlar oluşmasında en büyük katkısı olan adam Aziz. Çünkü eskiden tek tip vardı. Bodybuilder deyince böyle ağır kütleli, kalın bacak, kalın kol. Yani ortası yoktu hiç. Ya çok kalındılar, kaslıydılar, o kadar yani. Daha kassızı yoktu yani, elbette vardı. Tabii ki de oraya zıplayarak gelmediler ama eskiden kültür buydu arkadaşlar. Yani bodybuilder tarzı, hep bodybuilder, hep bodybuilding, hep kaba vücutlar. Aziz arkadaşlar estetik, fitness model dediğim, vücudu dediğimiz bu günümüzdeki parçalı, o çok kütlesi olmayan parçalı orta ölçülerde ama çok güzel gözüken, şık gözüken vücut kavramını dünyaya aslında oturtmuş birisi kendisi. Hayatını incelediğimizde resimlerini de buraya getirmek istiyorum arada. E, sokuşturacağım böyle videonun arasına resimlerini. Hayatına baktığımız zaman arkadaşlar Aziz'in çocukluğunda abisi ve Sait Sergevich var, Haversen, o da aynı şekilde abisi. Ee, birlikte spora başlıyorlar. Önceki fotoğraflarını şimdi koymaya çalışacağım buraya.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çelimsiz, sıska, uzun boylu bir çocuk işte Aziz. Ee, hatta ben şöyle tahmin ediyorum, ona Ziz demelerinin sebebi şu. Aziz, hani oradan geliyor. Ee, bu tabii benim tahminim, kesin böyle mi bilmiyorum ama büyük ihtimalle böyledir. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi sıska, çelimsiz, uzun boylu bir çocuk. E, tabii ki de arkadaşları dalga geçiyor, etrafı dalga geçiyor. Hep insanlar e, önemsemiyor kimseyi, ne bileyim. Hani şöyle bir şey de var vücut geliştirmede arkadaşlar. Gerçekten iyi bir vücudunuz olduğunda bazı şeyler o kadar çok değişiyor ki. Neyse bunu geçtim. Bunu biliyorsunuz hepiniz zaten. Aziz böyle bir çocuk. Abisiyle spora başlıyorlar. Ee, güzel bir gelişim kaydediyor. Çok da estetik bir vücudu var. Şimdi onun da resimlerini buraya getireceğim. Ziz arkadaşlar bu hayattan keyif almaya başlıyor. Gerçekten de ki hanginiz almaz? Ee, düşünün ki çok güzel bir vücudunuz var. Ee, bütün kızlar sizle ilgileniyor. Hayatı böyle hep eğlence, partiler, dans, bu tarz yerlerde geçiyor. Tabii gündüzleri belki salonda çalışıyor ve grupları var onların. Arkadaşlar Aziz yirmi iki yaşında Tayland'da e, bir saunada vefat ediyor yanlış hatırlamıyorsam. İlaç aldıklarını zaten söylüyorlardı. Ee, diğer en azından vücut geliştirmeciler gibi alıp da almıyoruz demiyorlardı. Kullandıklarını söylüyorlardı. Ama tabii ki de bilinçsiz kullanım. İşte bu öncünün arkadaşlar, bu sporun belki öncüsü oldu. Ama bunu ömrüyle ödedi. Bunun bedelini arkadaşlar. Belki bilinçsizdi. İşte neyi ne kadar gram almasını bilmiyordu. Bu steroid işleri böyledir biliyorsunuz. Bir gerçek bir tecrübeden bunu öğrenmeniz gerekir. Yoksa hayatınızı tehlikeye atarsınız. Zaten en bilgili adamdan bile bunu alsanız hayatınızı her türlü tehlikeye atmış oluyorsunuz. Bu bir kumar gibi bir şey. Hayatınızda oynamış oluyorsunuz. Sağlığınızla. Bunun mutlaka bir geri dönüşü, rebound etkisi var. Evet, Aziz arkadaşlar böyle estetik vücudun öncüsü oldu ama bunu belki canıyla ödedi. Çünkü ben şöyle düşünüyorum. Ee, ailesinde bazıları diyor işte kronik kalp sorunları olabilir. İşte ama bazı şeyler tetikliyor arkadaşlar. O bana göre o devirde çünkü çok bilinçli değil kimse. Emin olun kimse bilinçli değil o kadar. O kadar çok bodybuilder da yok. O kadar kaslı da vücut geliştirmeci yok dünya üzerinde. iki bin on birde yanlış hatırlamıyorsam vefat etti kendisi yirmi iki yaşında.
O kullandığı ilaçlar arkadaşlar onu buraya sürükledi. Evet, ama bir tarih yazdı aslında, unutulmayacak bir insan gibi şu anda. Belki birçoğu vücut geliştirmeci onu böyle saygılı bakmaz ona veya onun yaşam stilini eleştirirler. Derler ki işte bu çocuk sürekli karı kızlarla gezen içen, partilerde dans eden vesaire, işte malı çeken gerektiği zaman da öyle takılan bir çocuktu. Ama e, ben onun içindeki o yaşam e, hevesini, o yaşam şeyini sevdim. Ben her zaman onu örnek almışımdır. Ama elbette spor olarak, yaşam tarzı olarak değil. E, bir sporcu olarak onu örnek aldım. Onun o yaşama arzusu e, çok güzel. Çok da güzel dans ediyor. Çok da sevdiğim bir insan. Ama işte nasip o kadarmış, ömrü o kadarmış, rızkı o kadarmış diyelim. Vefat etti. Evet arkadaşlar. Allah'tan Celle Celaluhu hepsine rahmet diliyoruz. Bütün vücut geliştirmeciler hepsine saygılıyız. Şimdi sakın saçma yorumlarda demeyin ki ya o Hristiyan, bu Budist, bu bilmem ne, niye rahmet diliyorsun? Arkadaşlar hepimiz Hazreti Adem'in oğullarıyız. Hepimiz bu dünyaya geldik. Bu dünyanın çilesini çekiyoruz. Kimseyi ötekileştirmeyin. Haddinizi bilin her zaman. Ona göre takılın. Benden bu kadar size. Bir kardeş veya bir abi tavsiyesi. Evet, gelelim arkadaşlar. Greg Kovacs. Evet arkadaşlar, Greg Kovacs bir doksan üç boyunda. Ee, off sezonu, abartmıyoruz. Yalan yok. Off sezonu yüz doksan kilograma kadar çıkan bir bodybuilder'lar. Şimdi arkadaşlar bir bodybuilder düşünün. Off sezon yüz doksan kilo. Podyum ağırlığı yüz elli yüz elli beş kilo. Arkadaşlar bu ne demek biliyor musunuz? İşte gerçek bir dev. Greg Kovacs yanlış hatırlamıyorsam bugün bir duymuştum sanki, araştırma yaptım bugün, kırk dört olması lazımdı. kırk dört yaşında vefat etmiş. Gerçekten çok iri bir vücut geliştirmeci. Ben bu örneği özellikle size niye vermek istedim? Birçok bodybuilder var vefat eden ama ben özellikle Greg Kovacs'ı size söylemek istedim çünkü dünyadaki en iri bodybuilderlardan bir tanesi. Hatta belki de en irisi olabilir bugüne kadar gelmiş geçmiş. Şunu anlayın diye resmini şimdi buraya getireceğim. Şunu anlamanızı istiyorum arkadaşlar. Bakın. O özendiğiniz adamlar var ya hani ilaç kullanmak istediğiniz, o onlar gibi olmak istediğiniz.
Bu adamların en irisiydi Greg Kovacs. Ne oldu sonu? ellisini göremedi. kırk dört yaşında vefat etti. O da kalp yetmezliğinden olması gerekiyor. Araştırıp bakabilirsiniz. bir doksan üç boyunda yüz doksan kilo off sezon ağırlığı arkadaşlar. Bu ne demek biliyor musunuz? Gerçek bir tank gibi bir şey yani bu. Yani bunun nasıl bir şey olduğunu hayal edebiliyor musunuz? Olimpiya seviyesindesin sen ve bir doksan üç boyundasın. Bu gerçekten çok üst seviye bir level. Ee, diyeceklerim şu. O özendiğiniz adamlar var yani. İşte bakın toprağın altında onlardan çok daha iri, çok daha kaslı, çok daha define, çok daha yakışıklı, boylu postlu iyi adamlar vardır gençler. Bunlara özellikle genç olsun abim olsun önemli değil. Herkese bu tavsiyeleri veriyorum. Bakın öğrenin diye arkadaşlar. İbret olsun diye. Toprağın altındalar. Mezarda ilk kaslar çürür biliyorsunuz. İlk onları yer böcekler vesaire bilmem ne. Hepimiz bir gün oraya gideceğiz. Mesele bu değil ama erken gitmek var. Bir de hayatı dolu dolu güzel yaşayıp gitmek var. Hayatı sıkıntılı yaşamak var. Elbette her zaman sıkıntı olacak. Hiçbir zaman sıkıntı yakanızı bırakmayacak. Burası dünya. Welcome to world. Hoş geldiniz. Ama olay şu. Sadece bunu örneği size şu yüzden veriyorum. O özendiğiniz adamları cebinden çıkaracak adamlar şimdi toprağın dibinde. Onların da akıbetini o yüzden iyi düşünün arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Ve sıradaki vücut geliştirmeci Dallas McCarver. Dallas arkadaşlar, Dallas'ın da bir özelliği var. Dallas e, yirmi altı yaşında vefat etti. En genç, en iri vücutlara sahip olan, olimpiya seviyesinde vücuda sahip olan bir bodybuilder'dı. Gerçekten yaşam enerjisi güzel bir insandı. Yüzüne baktığınız zaman anlarsınız konuşmasına, yaptığı idmanlarına. Ee, iyi bir enerji alırsınız ondan. Ben üzüldüm açıkçası. Gerçekten potansiyeli çoktu. Ama e, Dallas arkadaşlar bana kalırsa çok aşırı yükleme yaptı. Yani o yaşta gerçekten bir bodybuilder'ın o seviyede olması çok zor. Evet, olanlar var mı? Var. Daha iyileri de geliyor şimdi alt nesilden ama işte görüyorsunuz sağlık bitiyor. Dış görünüş çok iyi ama iç organlar bitmiş.
O yüzden arkadaşlar lütfen, lütfen, lütfen dünya artık dönüyor. Natural vücut geliştirmeye, natural fitness'a. Dünya artık akıllanmaya başladı çünkü bu tarz olaylardan, bu tarz vücut geliştirmecilerden, insanların yaşadıkları olaylardan tecrübeler ediniyor. Bu işe girip de bedel ödemeyen hiç kimse yok arkadaşlar. Bedelini bir şekilde ödeyeceksin. Bu spora başlıyorsun kadınları etkilemek için. Ya affedersin ha, yani cinsel organın dikleşmeyecek hale geliyor. Vücudun östrojen, kadınlık hormonu salgılayacak hale geliyor. İşte bu şeyi kestiğiniz zaman kürleri vesaire. Bunlar ben hep tanıdığım abilerimden de bunları öğrendim arkadaşlar. Yani bunları tamam ben kullanmıyorum. Ben steroid konusunda cahil bir insanım. Ama kullanan abilerimiz vardı. Onlardan dinledik, konuştuk, öğrendik. Hepsi aynı şeyi söylüyordular. Bunun geri dönüşü var. Bunun geri dönüşü o olacak. Bunun başka yolu yok. O yüzden lütfen çok dikkat edin. Bu konular çok önemli arkadaşlar. Ee, şöyle düşünün. Evet belki orada şampiyon olmayacaksınız ama şampiyon olunca sana verdiklerine bir kupa, belirli bir para. Zaten daha fazlasını yemeğe, harcamalarına vesaire harcıyorsun. Yani demek istediğim sadece bu değil. Evet çok büyük paralar kazanırsınız ama ancak mister Olympia'da. Evet herkesin hayali. Evet ben de gitmek istiyorum ama ben ancak bana kalırsa ömrüm boyunca doğal olarak gidersem ancak men's physique kategorisinde define bir şekilde yarışabilirim. Başka doğal olarak bir yerde yarışabileceğimi düşünmüyorum. Bazıları diyecek ki men's physique'te bile yarışamazsın ama bana kalırsa yarışırım. Çünkü genetiğimi görüyorsunuz. Hani çok şükür gerçekten çok kütleli bir adamım. Hani mesela işte vücudumdan anlaşılıyordur zaten. Görüyorsunuz videolarımı da ama hani var mı aranızda on dokuz yaşında veya on sekiz yaşında kırk altı santim kolu olan? Şu anda yirmi bir yaşındayım. Kolum kırk sekize geldi yaklaşık. Yani gerçekten ölçülerim fena değil arkadaşlar. İrice vücudum var. Ama tabii ki de şu anda yağlıyım, daha suluyum. Benim define halim olsun seksen üç kilo, seksen kilo. Ancak işte define bir halimle seksen sekiz, doksan, doksan üç o, o civarlara gelebilirsem, e, bu tarz podyumlarda güzel bir şekilde yarışabilirim. Neyse burayı geçelim arkadaşlar. Konumuz dediğim gibi ilaç. Şunu düşünün, hayatınız boyunca bir şey yapıyorsunuz ama her şeyin bir bedeli var gerçekten. İlaç konusu da böyle arkadaşlar. Ben hepinizin iyi olmasını isterim. Başınıza hiçbir şeyin gelmesini istemem. O yüzden gençlerimizde çok büyük bir hastalık var. Lütfen burayı iyi dinleyin. Gençler arkadaşlar her şeyi kolay yoldan elde etmenin. İnsanlar her boku, parayı da öyle. Hepimiz öyleyiz. Bir şeyleri kolay yoldan elde etmenin çabalarındayız sürekli. Ama Hayata gerçekten baktığınızda hiçbir şeyin kolay yolu yok. Her şey için verilmiş bir zahmet var, bir emek var. Elbette Allah Celle Celaluhu dilediğine rızkı bol verir, dilediğine de kısar. Ama mesele şu anda bu değil. Mesele şu: hayatta kim olursa olsun, kim olursanız olun, hangi insan olursanız olun mutlaka bir şeyler için bedel ödemeniz gerekiyor. Diyeceklerim bunlar, kararlarınızı iyi seçin lütfen. Sağlığınızı bozmayın. Sağlık en büyük nimet, en büyüklerinden bir tanesi. Akıl mesela en büyük nimet. O yüzden lütfen bunlara dikkat edin. Ben dediğim gibi bir kardeş, gerekirse bir abi olarak sizlere tavsiyelerim bunlar. Doğal olarak yaparsınız. üç yüz altmış beş gün hep kaslı gezersiniz. Hiçbir problem yok. Çok güzel ama e, ilaçlı olduğunuz zaman şunu da söyleyeyim. Yılın üç yüz altmış beş günü öyle kaslı süper gezemeyeceksiniz. İlacı bırakmanız gereken zamanlar olacak. Kas kütlenizi koruyamayacaksınız. Deriniz salaş olacak, sulu olacak. Bu tarz zamanlardan geçeceksiniz. üç ay, dört ay sene içinde. Belki beş ay, altı ay bilemem. Ama dediğim gibi her zaman öyle olamayacaksınız. O yüzden görürsünüz kışın da böyle kapşonlu gezen tipleri. Bu arada kapı da çaldı. Videoyu da kısaca birlikte kapatayım. Kapşonlu tipleri de görüyorsunuz. Niye kapşon takıyorlar? İşte o etkiyi göstermemek için. Evet arkadaşlar, diyeceklerim bunlar. Seçimlerinizi iyi seçin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.